Şimdiki konumuz kimyasal tepkimelerde enerji. Kimyasal tepkimelerde enerjide, tepkimelerde ısı değişiminden önce bahsedelim. Tüm maddeler yapılarına ve durumlarına göre potansiyel ve kinetik enerjiye sahiptir. Ve bu enerjilerin toplamına biz entalpi diyoruz. Entalpi de büyük H harfiyle gösterilir. Kimyasal değişimlerde maddenin kimyasal yapısı değiştiği için sistemin toplam enerjisi de değişir ve biz buna entalpi değişimi diyoruz. Entalpi değişimini de delta H olarak gösteririz. Sabit basınçta bir sistemin dışarıya verdiği veya dışarıdan aldığı ısı entalpi değişimine eşittir. Onu da Q P olarak söylersek o da delta H'a eşittir diyoruz. Delta H kimyasal bir reaksiyondaki entalpi değişimi reaksiyonda oluşan ürünlerin enerjileri ile reaksiyona girenlerin enerjileri arasındaki farka eşittir. Delta H eşittir H ürünler eksi H girenler şeklinde ifade edebiliriz. Delta H'ın birimi kilokalori ya da kilojüldür. Kimyasal tepkimeler ısı alışverişine göre iki gruba ayrılır. Endotermik tepkimeler ve egzotermik tepkimeler olarak. İlk olarak endotermik tepkimeleri inceleyelim. Endotermik tepkimeler endo kelimesinden ısı alan tepkimelerdir. Endotermik tepkimelerde sistem ortamdan ısı alır. Bu tepkimeler yalıtılmış sistemde gerçekleştiğinden sıcaklığın azalmasına neden olurlar. Örnek olarak mesela A maddesi ısı alarak B artı C'ye dönüşüyor. Ve burada ısı aldığını endotermik tepkimeler delta H değeri her zaman için sıfırdan büyüktür diyebiliriz. Peki gelelim endotermik tepkimelerde delta H sıfırdan büyüktür dedik. Evet, ürünlerin enerjileri toplamı reaktiflerinkinden fazladır. Yani girenlerden fazladır. Toplam enerji zamanla artar. Tepkimenin sürekliliği için devamlı ısı gerekir. Minimum enerji enerjiye eğilim girenler yönündedir. Hemen şöyle grafiğimizde inceleyelim. Endotermik olan tepkimenin grafiği bu şekilde. Reaktifler yani girenler, ürünler şeklinde. Burası delta H değeri yine sıfırdan büyüktür diyoruz. Egzotermik tepkimelerde ise sistem ortama ısı verir. Bu tepkimeler yalıtılmış sistemlerde gerçekleştiğinden sıcaklığın artmasına neden olur. Yani ortama ısı vererek. X artı Y mesela nedir? Tepkimeye giriyor ve Z bileşeni oluşturarak ısı açığa çıkıyor deriz. Ve egzotermik tepkimeler delta H değeri sıfırdan küçüktür deriz. Baktığımız zaman egzotermik tepkimelerde ise delta H sıfırdan küçüktür. Reaktiflerin enerjileri toplamı ürünlerinkinden büyüktür. Toplam enerji zamanla azalır. Tepkime başladıktan sonra kendiliğinden devam edebilir. Minimum enerjiye eğilim ürünler yönündedir diyeceğiz. Hemen grafiğinde inceleyecek olursak bakın bu kez girenler ve ürünler şeklinde ortama verilen enerji ne dedik? Delta H değeri sıfırdan küçüktür. Şimdi gelelim standart oluşum entalpilerine. Standart koşullarda, yani standart koşullar dediğimiz yirmi beş santigrat derece ve bir atmosfer ortamda bir bileşiğin bir molünün elementlerinden oluşması sırasındaki ısı değişimine biz oluşum entalpisi diyoruz. Oluşum entalpisini delta H sıfır olarak da gösterebiliriz. Elementlerin standart oluşum ısıları sıfır olarak kabul edilir. Mesela hidrojen olsun, işte oksijen olsun, bunların değerleri ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Maddelerin oluşum ısısı basınç, sıcaklık ve fiziksel hallerine bağlı olarak değişir.
Gelelim standart oluşum entalpileri ve delta H hesaplanmasına. Tepkimelerin standart entalpi değişimini hesaplamak için denklemdeki maddelerin oluşum ısıları kullanılır. Standart tepkime entalpisi ürünlerin standart oluşum entalpileri toplamından girenlerin standart oluşum entalpileri çıkarılarak bulunur. Hemen şu bağıntıyı inceleyecek olursak delta H sıfır tepkimesi ürünlerin delta N değeri eksi girenlerin delta, delta N değerine eşittir diyeceğiz. Evet, şimdi gelelim bağ enerjilerine. Bağ enerjilerinde de kimyasal tepkimeler atomların bağlanma düzenlerinin değişimiyle gerçekleşir. Bunun için de moleküllerde atomlar arası bağlar kırılarak farklı atomlar birbirlerine bağlanabilir. Bir bağın kırılması için enerji gerekirken bağ oluşumu sırasında da enerji açığa çıkar. Baktığımız zaman klor, klor nedir? Burada bir ne var? Bağ oluşumu var. Bağ oluşumunda nedir? Yine enerji açığa çıkıyor. Burada ise bağ kopuyor. Bağ kopmasında da yine aynı şekilde enerji açığa çıkıyor. Bağ oluşumu sırasında açığa çıkan enerji aynı bağın kırılması için gereken enerjiye eşittir diyeceğiz. Moleküler bir gazın, moleküler bir gazın bir molün atomlarını bir arada tutan bağın standart şartlarda kırılması için gereken enerjiye biz bağ enerjisi diyoruz. Bağ enerjisini delta H B olarak da gösterebiliriz. Bağ enerjisi ne kadar büyükse bağ o kadar sağlamdır. Burası önemli bir kısım. Bağın kırılması ve oluşması sırasındaki enerji değişimleri kullanılarak reaksiyonların entalpi değişimleri delta H eşittir girenlerin delta H'ı eksi, yani kırılan bağlar eksi oluşan bağlar şeklinde hesaplamasını yapacağız. Ve bize bu değerler de zaten sorularda verilecek. Hidrojen mesela bağ enerjisi dört yüz otuz altı, florun yüz elli dokuz, klorun iki yüz kırk üç, karbon ve oksijen arasındaki bağlar üç yüz altmış şeklinde. Tüm bağların enerjileri de bu şekilde. Evet, bağ enerjilerine tepkime entalpisini hesaplaması bir tane örnek üzerinde inceleyelim. Hidrojen ve flor tepkimeye girerek iki tane hidrojen floru oluşturuyor. Tepkimede kırılan ve oluşan bağlar nedir? İki tane hidrojen, hidrojen, hidrojen bağı şeklinde. İki tane flor, flor, flor şeklinde. Hidrojen florü de bu şekilde. Yine dediğim gibi delta H değerleri bize verileceği için biz burada ne diyorduk? Girenlerin, yani kırılan bağlar eksi oluşan bağlar şeklinde nedir? Buradaki kısımda dört yüz otuz altı hidrojene ait olan artı flora ait olan da yüz elli dokuz artı eksi oluşan bağlarda ne var? iki tane olduğu için iki çarpı ne gelecek? beş yüz altmış beş gelecek. Bundan sonrası toplama çıkarma şeklinde delta H değerimiz eksi beş bin beş yüz otuz beş kilojül bulundu. Delta H değeri sıfırdan küçük olduğu için o zaman bu tepkimeye ne diyeceğiz? Buradaki bağ oluşumu egzotermik diyebiliriz. Şu örneği de bir inceleyelim. N iki artı altı tane hidrojen klorür tepkimeye girerek iki tane N H üç artı üç tane klorü oluşturuyor. İlk başta yapmamız gereken buradaki bağları açmak. Azotlar arasında neler vardı? Üçlü bağ vardı. Hidrojenle klorürü bu şekilde açtık. Daha sonrasında N H üç, bakın azota üç tane hidrojen bağlanıyor.
Artı üç tane de klor var. Buradaki azota hidrojen bağlanan durum üç tane olduğu için ve ayrıyeten başında iki olduğu için buradaki katsayıyı iki çarpı üçten altı olarak alırız. Ve verilen entalpi değerlerini de verilerek, verilen entalpi değerlerini yerine yazdığımızda yine delta H eşittir kırılan bağ eksi oluşan bağ şeklinde hesaplamasını yaparız. Gelelim yanma entalpisine. Bir mol maddenin tamamen yanması sırasında açığa çıkan, açığa çıkan ısıya biz yanma entalpisi diyoruz. Yanma olayları azot gazının oksijenle tepkimesi hariç egzotermiktir. Evet, yanma olayları tamamen egzotermiktir. Azotun yanması hariç. Örneğin nedir? C H dört gazı oksijenle beraber tepkimeye girerek zaten yanma tepkimelerinde de bahsetmiştik. Girenlerde oksijen olması gerekiyordu. Karbondioksit ve su açığa çıktı. Baktığımız zaman eksi sekiz yüz altmış eksi değeri bakın sıfırdan küçük olduğu için ne olacaktır? Egzotermik diyeceğiz. Gelelim nötrleşme entalpisine. Yine asit ve bazların birbirleriyle tepkimesinden tuz ve su oluşuyordu. Bu tür tepkimelere biz ne diyorduk? Nötralleşme tepkimesi diyorduk. Bir nötralleşme tepkimesinde entalpi değişimine delta H nötralleşme ısısı adını veririz. Baktığımız zaman sodyum hidroksit, hidrojen klorür, sodyum hidroksit baz, hidrojen klorür de asittir. Tepkimeleri sonucunda sodyum klorür yani bir tuz ve su açığa çıkacak ve artı elli yedi kilojülde enerji açığa çıkıyor ve baktığımız zaman nedir? Molar entalpi nötralleşme entalpisi eksi elli yedi kilojüldür ve nötralleşme tepkimeleri egzotermiktir diyebiliriz. Evet, gelelim Hess yasasına. Bir reaksiyonun entalpi değerini doğrudan ölçemediğimiz durumlarda deneysel olarak daha önce ölçülmüş ara basamaklar yani reaksiyonların entalpi değerlerinden faydalanabiliriz. Bu durum entalpi değişimlerinin toplanabilirliği ilkesidir. Bu ilkeye biz Hess kanunu diyoruz. Hess kanununa göre bir reaksiyonun entalpi değişimi reaksiyonu oluşturan ara basamakların entalpi değişimlerinin toplamına eşittir. Delta H değeri eşittir delta H bir, delta H iki, delta H üç, delta H n'e kadar devam eder ve bunların toplamlarına eşittir deriz. Burada baktığımız zaman karbon katısı oksijenle beraber yanarak karbon monoksit gazına, karbon monoksit gazı tekrardan kullanarak oksijenle tepkimeye girmesi sonucunda karbondioksite delta H değerleri veriliyor. Baktığımız zaman şurası ara ürün olduğu için karbon monoksitler gider ve geriye ne kalır? Karbon katısıyla oksijen gazı, sonrasında da ürün olarak karbondioksit gazı oluşuyor. Bunların toplamları toplam delta H üç değerine eşittir. Topladığımız zaman eksi doksan dört kilokalori ısı açığa çıkacaktır. Buna göre bir reaksiyonun entalpi değişimi delta H tepkimenin izlediği yola bağlı değildir deriz. Reaksiyon denklemi herhangi bir katsayıyla çarpılır ya da herhangi bir sayıya bölünürse delta H değeri de yine aynı sayıyla çarpılır ya da bölünür. Hemen örnek üzerinde hidrojen gazı oksijene tepkimeye giriyor. Bu tepkimelere baktığımız zaman buradaki iki yüz kırk iki eksi iki yüz kırk iki kilojüldür. Aşağıdaki kısma baktığımız zaman iki ile çarpılmış değil mi? Her iki tarafta iki ile çarpıldığı için o zaman delta H değeri de iki ile çarpılarak ne gelecek? iki çarpı iki yüz kırk ikiden eksi dört yüz seksen dört kilojül gelecektir. Buraya baktığımız zaman bir bölü iki, bir bölü iki dendiğine göre o zaman nedir?
Yarısı olarak alınacak. O zaman delta H değerinde yarısı iki yüz kırk ikinin yarısı ne gelecektir? Eksi yüz yirmi bir kilojül gelecektir. Buna göre bir reaksiyon entalpi değişimi o zaman madde miktarına bağlıdır diyebiliriz. Reaksiyon denklemi ters çevrildiğinde delta H'ın da işareti değişir. Mesela karbon katısı hidrojenle tepkime sonucunda C H dört ortaya çıkıyor. Enerjisi ne kadar? Eksi yetmiş beş virgül iki iken baktığımız zaman bu kez C H dört başa gelmiş. Yani tepkime ters mi çevrilmiş? Tepkime ters çevrilmişse entalpi değerinde işareti değişecek. Ne olacak? Artı yetmiş beş virgül iki kilojül olacak diyebiliriz. Merhaba arkadaşlar. T Y T kimya konumuzdan doğa ve kimya konusu. Biliyorsunuz sözel bir konu olduğu için hani bundaki soruyu direkt bilgi, hani soruya göre cevaplayacağız soruları. Biz o yüzden test üzerinden size anlatma gereği duydum. Sorular üzerinden bakalım şimdi doğa ve kimya konusuna. Birinci sorumuz suyla ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur diye söylenmiş. İçerisinde bol miktarda kalsiyum artı iki ve magnezyum artı iki iyonu bulunan, bulunan sulara sert su denir. Evet, içerisinde bol, bolca miktarda bulunuyordu sert sularda. Birinci yargımız doğru. Mikroorganizmalardan temizlemek için dezenfektan kullanılır. Evet, bu da yine doğrudur. Su arıtma tesislerinde koku yapan gazları uzaklaştırmak için havalandırma yapılır. Evet, bu da yine su ile ilgili olarak doğru bir şıkkımız. Cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. Sert sularla ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Suda az önceki söylediğimizde zaten vardı. Kalsiyum artı iki, magnezyum artı iki iyonların fazlalığı sertliğe neden olur. Evet. Deterjan ile çökelek oluşur. Evet. Suyun sertliğine göre kalsiyum sülfat, magnezyum sülfat, kalsiyum klorür ve magnezyum klorür tuzları suyun sertliğine neden olur. Bu tuzlar neden olur. Evet, bu da doğrudur. Cevabımız, bir dakika, deterjanla çökelek oluşur kısmı. Bu sert sularda yoktu. Evet. Cevabımız o zaman ne olacak? bir ve üç olacak. Gelelim şimdi sera etkisi sonuçlarıyla ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Dünyanın ısınmasına neden olur. Evet, dünyanın ısınmasına sebep oluyor. Sıcaklık değişimine sebep oluyordu. Atmosferde bulunan gazların yeryüzüne çarpan güneş ışınlarının geri yansımasını engellemesi sonucunda oluşur. Evet. Bu da yine sera etkisi sonucudur. İklim değişikliği nedeniyle bazı canlı türlerinin yaşama, yaşamını tehlikeye sokar. İklim değişikliği nedeniyle demiş. Evet, bu da yine var. İklim değişikliğine çünkü sera etkisi sebep oluyordu. Ozon tabakasının incelmesine sebep olur. Ozon tabakasının incelmesine sebep olan sadece sera etkisi değil, sera gazları olarak söylemiştik. O zaman cevabımız ne olacak? Denizli olacak. Dördüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi toprak kirliliğine neden olmaz? Toprak kirliliğine neden olmaz diye soruluyor. Baktığımız zaman plastikler toprak kirliliğine sebep olur. Piller yine aynı şekilde sebep olur. Endüstriyel atıklar sebep olur. Çürümüş yiyecekler Evet, aynı şekilde ama deterjanların herhangi bir toprak kirliliğine sebebi var mı burada baktığımız zaman? Evet, çürümüş yiyecekler. Çürümüş yiyeceklerin etkisi toprak kirliliğine sebep olan bir etki yoktur. Deterjanlarda var. Tamam ama çürümüş yiyeceklerin herhangi bir toprak kirliliğinin etkisi yoktur diyebiliriz. Plastik ve plastiğin neden olduğu çevre sorunlarıyla ilgili yani yukarıdakilerden hangileri doğrudur diye soruluyor. Baktığımız zaman plastikler kullanımı kolay, hafif ve esnek maddelerdir. Evet. Doğada kalma süreleri çok uzundur. Evet, plastikleri uzun süreli kalabiliyordu. Toprak ve su kirliliğine neden olan, neden olup canlı organizmaya zarar verirler. Evet, bu da var yine. Petrol ürünüdür. Evet. Neden olduğu çevre sorunları zaten canlı organizmaya zarar veriyordu ve petrol ürünüdür. O zaman cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi dünya su kaynaklarının azalmasına neden olan etkilerden biri değildir? Hangisi etkilerden biri değildir diye soruluyor. Nüfus artışı, dünya su kaynaklarının azalmasına nüfus artışı, insan ne kadar fazla olduğu zaman hani su kaynaklarının azalmasına sebep olan bir etkendir. Nüfus artışı da o yüzden etkileyecektir. Küresel ısınmaya bağlı iklim değişikliği yine aynı şekilde. Aşırı su kullanımı zaten en fazla etkeden sebeplerden biri. Var olan su kaynaklarının, su kaynaklarının kirletimi. Yine aynı şekilde rüzgar türbinlerinin yaygınlaştırması, bu alakası yok su kaynaklarının etkisiyle. O zaman cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. <clears throat> Gelelim yedinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğine neden olmaz? Çevre kirliliğine neden olmaz demiş. Plastik ürünler sebep olur. Kurşun, civa gibi ağır metaller, evet. Azot oksitler yine aynı şekilde e, sera etkisini, atmosferi kirleten gazlar olarak söyleyebiliriz. Çevre kirlenmesine sebep oluyor. Atık piller de aynı şekilde ama su buharının çevre kirliliğine etkisi yoktur. Cevabımız Denizli olacak. Gelelim sekizinci sorumuza. Fabrikalar ve enerji santrallerinde her gün tonlarca atık üretilmekte ve çevreye zarar vermektedir. Çevreye verilen zararı önlemek için yukarıdaki tedbirlerden hangileri alınmalıdır? Fabrika bacalarına filtre takılıp evet zehirli gazların salınımını azaltmak, bu var. Katı atıkların uygun ortamda saklanıp uygun koşullarda imha edilmesi, evet. Sıvı atıkların artırılarak, arıtılarak çevreye salınması, evet, arıtıldıktan sonra çevreye yine zararı önlenebilir. Çalışan personelin zararlı atıklar konusunda bilgilendirmesi, yine bu da etkilidir. O zaman cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. Hemen dokuzuncu soruya gelelim. Yukarıda verilen gazlardan hangisi sera gazı özelliğine sahip değildir? Sera gazı özelliğine sahiptir. Kloroflorokarbon gazları sera gazları arasında. Azot gazı aynı şekilde, su buharı aynı şekilde, metan gazı, karbon e, baktığımız zaman sera gazı özelliğine sahiptir. Ama karbondioksit gazı nedir? Atmosfere Topraktan çıkan, evet, karbondioksit gazı nedir? Sera gazı özelliğine sahip değildir. Bir dakika, karbondioksit gazı da var. Metan gazı var. Baktığımız zaman azot gazı. Evet, cevabımız azot gazı olacak. Sera gazı özelliğine sahip değildir diyor. Evet, cevabımız nedir? Edirne olacak. Hemen buraya bakalım. Asit yağmurları sonuçlarından hangilerine sebep olur asit yağmurları? Toprağın pH değerinin azalmasına evet sebep olur. Deniz ve göllerdeki ekolojik dengenin bozulmasına sebep olacaktır. İnsanlarda cilt ve solunum rahatsızlıklarına yine asit yağmurları sebep olur. Cevabımız E şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangileri çevre kirliliğine neden olmaz? Tarımsal ilaçlar, yapay gübre çevre kirliliğine sebep olur. Nükleer atıklar aynı şekilde, soğutucu gazlar aynı şekilde, sanayi atıkları ama meyve atıkları, az önceki çürümüş meyvelerde demiştik ya, meyve atıkları çevre kirliliğine sebep olmaz diyoruz. Gelelim on ikinci sorumuza. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Direkt bilgi sorusu. Fosil yakıtlar hava kirliliğine neden olur. Evet, doğru. Kanalizasyon sularının tarım alanlarında kullanılması biyolojik kirlenmeye sebep olur. Evet, toprağın kirlenmesine sebep oluyor. Sera etkisi küresel ısınmaya yol açar. Evet. Plastik ve benzeri organik maddeler toprak kirliliğine sebep olur. Evet. O zaman cevabımız ne olacak? Edirne olacak. Aşağıdaki verilenlerden hangisinin çevre kirliliğine etkisi en azdır demiş. Plastik torbalar, evet. Pet şişeler yine plastik olduğu için etkisi fazladır. Bebek bezi aynı şekilde. Piller aynı şekilde ama gazetelerin çevre kirliliğine etkisi en azdır. Gelelim on dördüncü soruya. Çevre kirliliğini en aza indirmek için yapılır diyor. Organik tarımın teşvik, organik tarımın teşvik edilmesi, evet, çevre kirliliğini en aza indirmek için gerekli olan bir tedbirdir. Güneş, güneş enerjisi kullanılması, evet. Kimyasal gübre kullanılması, hayır. Kimyasal gübre toprağa daha çok zarar verecek. Bu da çevre kirliliğini artıracaktır. Deterjan kullanımının azaltılması yine çevre kirliliğini en aza indirmek için uygulanacak yöntemlerden biridir. Cevabımız Denizli oluyor. Sert sularla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Baktığımız zaman <clears throat> içimi lezzetlidir. Sabun sarfiyatını artırır sert sularda. Sabun sarfiyatını evet artırır. Sıcak su borularında tortu bırakır. Evet, yine sert sularda çökelme oluşacağı için sağlık açısından zararlı değildir. Evet, elektrikli ısıtıcılarda elektrik sarfiyatına neden olur. Bu da vardır ama içimi lezzetlidir. Sert sularda bir acılık olacaktır. O yüzden nedir? Cevabımız A şıkkı olacaktır. Aşağıdaki formülleri verilen gazlardan hangisi asit yağmuruna neden olmaz? Şimdi kükürt dioksit vardı zaten. Karbondioksit aynı şekilde. Kükürt ve azot bileşikli daha çok baktığımız zaman. Ama şuradaki azot monoksit asit yağmuruna sebep olmayan bir gazdır diyeceğiz. Evet, gelelim ikinci testimize. Doğa ve kimya testinin ikinci testine. Su arıtımında aşağıdaki işlemlerden hangisi diğerlerinden sonra uygulanır? Havalandırma ilk olarak uygulanan zaten. Kireç ilavesi yine ilk olarak uygulanan basamaklardan. Koagülant ilavesi aynı şekilde. Aktif karbon filtresi de aynı şekilde ama klor gazı ilavesi en son uygulanan Bir işlemdir. Cevabımız C olacak. Suyla ilgili yargılarından hangileri yanlıştır diyor. Dünyada var olan suyun yaklaşık yüzde üçü tatlı sudur. Evet. Canlılarda meydana gelen reaksiyonlar için H iki O gereklidir demiş. Baktığımız zaman H iki O gereklidir. Evet, bu da yine doğrudur. İçmeye en verişli su yağmur suyudur demiş. Hayır. Kalsiyum magnetiden sulara tatlı su denir. Hayır, sert sularda bulunduğu için o zaman cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Gelelim üçüncü sorumuza. Su kaynaklarının korunmasını sağlamak için önlemlerinden hangileri alınabilir? Dediğim gibi bu sözel konularda arkadaşlar genelde hangileri doğrudur, hangileri, hangi önlemler alınabilir şeklinde hani yorum soruları daha çok çıkar bu konuyla ilgili. Bu da yine onlardan birisi. Su kaynaklarının korunmasını sağlamak için hangileri uygulanmalıdır? Toplumun su tasarrufuna önem vermesi için bilinçlenmesini sağlamak. Evet, su kaynaklarının korunması için yasal düzenlemeler yapmak, yine bu da vardır. Az elektrik ve su tüketen makinelerin kullanımına önem vermek, su kaynakları yine korumaya yönelik bir önlemdir. Tarım terazi, tarım arazilerinde sulama tekniklerinin uygulanmasını sağlamak yine aynı şekilde. Bu da yine nedir? Su kaynaklarının korunmasını sağlamak için alınacak tedbirler arasındadır. O zaman cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. Gelelim dördüncü sorumuza. Toprak ve su kirliliğini önlemek için yukarıdaki önlemlerden hangileri alınmalıdır? Planlı kentleşmenin sağlanıp altyapı sisteminin sağlanması. Evet. Arıtma tesislerinin sayısının artırılması. Evet, bu da vardır. Geri dönüşüme uygun ve doğada kolay parçalanabilen malzemelerin üretilmesi. Toplumun bilinçlenmesi için gerekli eğitimin verilmesi yine aynı şekilde toprak ve su kirliliğini önlemek için alınması gereken tedbirlerdendir. Gelelim beşinci sorumuza. Bir maddenin çevreyi kirletici madde olarak kabul edilmesi için yukarıdaki özelliklerden hangilerine sahip olmalıdır? Hangilerine sahip olmalıdır? Doğada uzun süre bozulmadan kalması. Evet, çevreyi kirletici olarak uygundur. Biyolojik dokuya zarar vermesi, yine bu da vardır özellikler arasında. Canlının neslini tehlikeye sokması, yaşamsal faaliyet için önemli olan maddelerin yapısını bozması da yine özellikleri arasındadır. Cevabımız E şıkkı olacak. Altıncı soruya geldiğimiz zaman ise karbondioksit, azot oksitler, metan ve kloroflorokarbon gibi gazlar güneşten gelen ısıyı tutar. Yukarıdaki bahsedilen olayla ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Sera etkisi olarak bilinir. Evet. Azot oksitler, metan ve kloroflorokarbon aynı şekilde sera etkisine sebep olan gazlar arasındadır. İkincisi, buzulların erimesine ve okyanus akıntılarının değişmesine sebep olur. Evet. Uçakların uçmasını güçleştirir demiş. Hayır, o kadar da etkili değil. Birçok türün varlığını tehdit eder. Evet, bu sera etkisi yeni canlı varlıklara zararı vardır. O zaman hangileri doğrudur? E şıkkına bir, iki, dört diyeceğiz.
Gelelim yedinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğini en aza indirmek için alınacak tedbirlerden biri değildir? Değildir soruyor. Fabrikalarda çalışan herkesin kullanılan kimyasallar ve atıklar konusunda bilgilenmesini sağlamak. Bu vardır tedbirler arasında. Zehirli kimyasalları varillerde toplayıp denizin derinliklerine atmak. Çevre kirliliğine hayır, bunun etkisi yanlış olan hangisi olacak? Bursa olacak o zaman. Hemen C ile diğerlerine bakalım. Yeşil alanların artmasını sağlamak. Evet. En aza indirmek için alınacak tedbirdir. Su ve enerji tasarrufu sağlayacak önlemler almak ve toplumun bilgilenmesini sağlamak. Yine bu da vardır. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı arttırmak. Bu da yine vardır. Gelelim sekizinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi asit yağmurlarına sebep olmaz? Hangisi asit yağmurlarına sebep olmaz? N iki O beş vardı zaten. Kükürt trioksit var. Azot dioksit var. Karbondioksit var. Karbon monoksit sebep olan gazlar arasında değildir. Gelelim dokuzuncu soruya. Yukarıdaki verilen gazlardan hangileri hava kirliliğine sebep olur? Hangileri hava kirliliğine sebep olur? Karbondioksit gazı kesinlikle vardır. Kükürt trioksit gazı yani S O üçten bahsediyor. O zaman bu da vardır. Ama hidrojen ve oksijen gazının bu şekilde hava kirliliğine sebep olan gaz türlerine girmiyor. O zaman cevabımız ne olacak? iki ve dört olacak. Gelelim onuncu sorumuza. Yukarıdaki olaylardan hangileri sonucunda küresel ısınma gerçekleşir? Güneşten gelen enerjinin bir kısmının sera etkisinin, sera, bir kısmının sera gazları tarafından tutulması. Evet. Küresel ısınma gerçekleşir. Fosil yakıtların kullanımının artması sonucu sera gazı miktarının artması yine aynı şekilde var. Dünyanın aşırı ısınması ve iklim değişikliğinin oluşması diyor. Küresel ısınma gerçekleşir mi? Bunda hayır, sera etkisi vardır. O zaman cevabımız ne olacak? bir ve iki olacaktır. Gelelim on birinci soruya. Yukarıdaki verilenlerden kaç tanesi hava kirliliğine neden olur diyor. Kaç tanesi hava kirliliğine neden olur? Egzoz gazları hava kirliliğine sebep olur. Termik santraller, petrol kuyularının yanması, ağır metaller aynı şekilde. Yalnız volkanlar, ağır metaller ama petrol kuyularının yanması değil. O zaman cevabımız kaç tanesi olacak? Ağır metaller, volkanlar, termik santraller ve egzoz gazları ne olacaktır? Hava kirliliğine sebep olan etkenler arasında. Gelelim on ikinci sorumuza. Aşağıdaki verilenlerden hangisi su kirliliğinin sonuçlarından biri değildir? Yeraltı sularının kullanılamaz hale gelmesi. Evet, bu var. O sudaki oksijen oranının artması su kirliliği değil. Oksijen oranı arttığına göre o zaman ne olacaktır? Temizlenecektir. Değildir soruyor zaten bize. Cevabımız Bursa olacak. Bir yerleşim yeri yakınlarına kurulmuş olan termik santraller sonucunda olaylarından hangileri görülür diye söyleyin. Havadaki kü-, kükürt oksit gazlarındaki artış, evet vardır.
Azot oksit gazlarının su buharıyla etkileşme sonucunda asit yağmurlarının oluşması, bu da vardır yine. Termik santraller çünkü çevreye zarar veren gazlar ortaya çıkaracaktır. Tarım ürünlerindeki verimin azalması yine aynı şekilde vardır. O zaman cevabımız ne olacak? Adana olacak. on dördüncü soruda yukarıdaki verilen maddelerden kaç tanesi toprak kirliliğini oluşturur diye söyleniyor. Tek dört tanesidir. Plastikler, kimyasal gübreler, atık piller ve ağır metaller, çürümüş meyveler toprak kirliliğine sebep olmaz. Cevabımız Bursa olacak. Son sorumuz on beşinci sorumuza baktığımız zaman ozon tabakasının ultraviyole ışınlarını tutma görevini yapamayacak kadar azalmasına ozon tabakasının delinmesi denir. Ozon tabakasının korunması için yukarıdakilerden hangileri yapılabilir? Ozon ile tepkime vermeyen gazların geliştirilmesi, evet, bu yapılabilir. Ozona zarar veren gazların kontrollü kullanılması ve denetlenmesi aynı şekilde. Yeşil alanların artırılması aynı şekilde. Ama atık pillerin uygun koşullarda saklanması demiş. Saklanması herhangi bir fayda sağlamaz bize. O zaman cevabımız ne olacak? Denizli olacak. Evet, doğa ve kimya ile ilgili sorularımızı çözdük. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.